Türkmenoğlu Dost Mağaza.
Çilek Odası takımlarında inanılmaz indirimler sizleri bekliyor. Tüm beyaz eşya, züccaciye ve küçük ev aletleri marka ve modelleriyle Türkmenoğlu'nda. Adres: Cumhuriyet Caddesi, No yetmiş yedi, İpek Yolu, Van.
Telefon dört yüz kırk dört altmış beş sıfır bir.
Türkmenoğlu Dost Mağaza, Van Gölü T V ana haber bültenini sunar.
Hem yurt dışından gelen misafirlerimiz hem e, Ankara'dan ve İstanbul'dan da misafirlerimiz aramızda. Hepinize hoş geldiniz diyorum. E, İŞGEM olarak biz iki bin dört yılından beri burada faaliyet gösteriyoruz. Yeni girişimcilere burada e, hem mekansal destek hem danışmanlık desteği vererek hizmet veriyoruz. Son e, dört yıldır misyonumuzu değiştirdik biz. Dedik ki bundan sonra artık sıradan üretimlere değil, yenilikçi, teknolojik, inovatif, e, ihracat odaklı veya katma değeri yüksek ürün üreten işletmelere, girişimcilere yer vereceğiz dedik. Yaparken de son dört beş yıldır e, İran'la, e, komşu, komşu ülkemiz İran'la da bir işbirliğine girdik. Şimdi benim gözlemlediğim şuydu, e, İran'ın bize ihtiyacı var, bizim de İran'a ihtiyacımız var. İran'da e, yenilikçi, teknolojik ürün üreten çok iyi girişimciler olduğunu tespit ettik. Bizde de hükümetimizin almış olduğu bir kararla artık e, teknoloji düzeyi yüksek, yenilikçi, katma değeri yüksek ürün üretme, üreticilere destek verme kararı var hükümetimizin de. Gerekçelerle biz e, farklı etkinlikler düzenlemeye başladık. Bundan yaklaşık e, üç dört ay önce e, iş, Van Uluslararası Girişimci ve, Girişimci ve Yatırımcı Zirvesi adı altında tekrar bir zirve düzenlemiştik burada. Zirvemiz de çok ilgi gördü. Yaklaşık on dört tane ülkeden, başta İran olmak üzere ve Avrupa ülkelerinden olmak üzere on dört tane gir-, e, ülkeden girişimciler projeleriyle buraya geldiler. kırk beş tane girişimci. Ve bunlardan altı tane girişimcimiz E, Türkiye'de yatırım kararı aldı. Dört tanesi İşgem'de olmak üzere, diğerleri de diğer illerimizde olmak üzere yatırım kararı aldılar ve başladılar yatırımlarına. E, hepinizin malumudur, dünyada çok ciddi bir değişim var. Pandemiyle beraber başlayan çok ciddi bir değişim var bütün dünyada. Ne kadar bir sıkıntılı süreç yaşansa bile biz bunu fırsata dönüştürmek için uğraş veriyoruz. Olarak aslında bunu başardık. Şu an Türkiye'nin ciddi anlamda ihracatta rekor kırıyoruz ve ciddi anlamda üretimi de arttı Türkiye'nin. O yüzden bu fırsatı bütün girişimcilerimize kullandıralım istiyoruz. Bu anlamda Van, yani içinde bulunan ilimiz, e, lojistik, şey, coğrafi konum itibariyle de hakikaten lokasyon olarak da çok önemli bir yerdedir. Hele de İran'la ilişkiler konusunda. Bir de on bir tane yabancı e, İranlı girişimcimiz var. E, umarım şu yaptığımız çalışmadan sonra bir şeylere vesile oluruz, yeni girişimciler alırız ve o yeni girişimcilerimizi burada daha iyi, daha büyük üretimlerle hem Avrupa pazarına hem Türkiye pazarına açmasına vesile olur bu çalışma. E, bu nedenle hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. Umarım e, bu festivalimizin e, den çok güzel sonuçlar alırız, iyi sonuçlar alırız. Sizler de bu zahmetin karşılığını görmüş olursunuz. E, hem ülkemize hem İran'a da hayırlara vesile olun inşallah.
Öncelikle hepinize yurt içinden ve yurt dışından bütün misafirlerimize hoş geldiniz diyoruz. Kusura bakmayın, birazcık heyecanlıyım. Yani bu tarz işlerin ve senede çok fazla etkinliğe katılan bir insanım ve bu tarz işlerin işte Doğu Anadolu'da, Güneydoğu'da olması bizi çok çok heyecanlandırıyor. Heyecanımızın bir sürü sebebi var. Ee, Van ekosistemini tanıyacağız. Yeni yeni iş fikirlerini dinleyeceğiz. İran'dan gelen, Türkiye'den gelen iş fikirlerini dinleyeceğiz. Yabancı misafirlerimizle tanıştıracağız, tanışacağız. Bunlar bizi çok çok heyecanlandırıyor. Tabii e, Van'ın herhalde artık dünya çapında işte kedisini, kahvaltısını, turistik yerlerini, kadim medeniyetini herhalde bilinen bir durumdur. Ancak dünyanın teknolojiyle kalkındığını düşünürsek, ülkemizin doğusunda, Van'da teknoloji geliştirmenin önemini de gözden kaçıramayız diye düşünüyorum. Ben tabii hızlı başladım, değil mi? Tamam. Ülkemiz doğusunun teknoloji geliştirme, bunun uygulanması, e, buna yönelik faaliyetlerin yapılması çok çok önemli, çok çok değerli. E, tabii bunu yapabilmek için de ülke, yani ilin ekosisteminin, aktörlerinin, karar vericilerin ve uygulayıcıların beraber hareket edebilmesi de çok önemli. Van ekosisteminin gördüğümüz kadarıyla bir vücut olarak beraber hareket ettiğini görebiliyoruz. Bu e, bir etkinliği çok daha fazla Etkili kılıyor ve etkileşimi de en üst seviyeye çıkardığını çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Onun için destek veren tüm kurum ve kuruluşlara e, huzurunuzda yeniden teşekkür etmek istiyorum. Bu değerli etkinliği Van'a ve ülkemize kazandırdıkları için. Tabii karşınızda iki kimlikle karşınızdayım. Bir tanesi biraz önce biliyorsunuz seyretmiş olduğunuz, e, bu sene inşallah sekizincisini gerçekleştireceğimiz e, ülkemizin ilk ve tek uluslararası buluş fuarı olan İstanbul Uluslararası Buluş Fuarı İSİF. İçeriğindeki bir sürü bileşenle buluşların dünya çapındaki farkındalığını artırmaya çalışıyoruz İSİF'le. İkinci kimliğim ise I C C D adını verdiğimiz küresel startup geliştirme ve ticarileştirme hizmetleri bütünü. I C C D ile yerelde ve uluslararasındaki startupları, startuplara supervisorlık, mentörlük, danışmanlık hizmetleri vererek finansmana ulaşmalarını sağlıyoruz. Yurt içi ve yurt dışında. Zaten açılış konuşmalarından sonraki oturumda da I C C D ile ilgili size detaylı bilgileri verme şansımız olacak. Onun için burada çok fazla uzatmak istemiyorum. Açılış konuşmamda da açılışta da bahsettiğim gibi çok heyecanlıyız. Çünkü şöyle girmeden önce bir dolaştık dışarıyı. Çok değerli iş fikirlerini gördük. Zaten ben şahsi olarak İran konusunda hiçbir zaman yanılmadım. İran'dan gelen teknolojiler konusunda yanılmadım. Onun için sözümü çok fazla uzatmak istemiyorum. Sizleri sıkmak istemiyorum. Hepinize katkılarınızdan dolayı çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah çok verimli bir iki gün geçireceğiz sizlerle beraber.
و این بسیار مقوی کلیه و بسیار recovery کننده بحث کلیه است.
Börekenden yani işe zaten böreke yani börek yapısı çok iyi geliyor. Börek için yapıyor.
کسایی که ابتدای دیالیز کسایی که ابتدای دیالیزشون باشه یک هفته از این استفاده کنن دیالیز دیگه نیاز ندارن.
Evet, börek için. Diyalizlerde kullanıyor.
بله، کامل دیگه پوست رو می‌ذاریم، می‌مونه داخل این ژله، حالا آب باشه پوست باشه، بعد بیست دقیقه در میایم کامل با یه حوله خشک می‌کنیم، تمام.
Türkmenoğlu Dost Mağaza.
Çilek Odası takımlarında inanılmaz indirimler sizleri bekliyor. Tüm beyaz eşya, züccaciye ve küçük ev aletleri marka ve modelleriyle Türkmenoğlu'nda.
Adres Cumhuriyet Caddesi No yetmiş yedi İpek Yolu Van.
Telefon dört yüz kırk dört altmış beş sıfır bir.
Türkmenoğlu Dost Mağaza Van Gölü T V ana haber bültenini sundu.